Geçen ay sizinle paylaştığım Solana meme sepeti 4 günde maliyetini çıkarmıştı. Yani 4 günde sepette olan 20-24 projeden 7-8 tanesi ciddi yükselişler yaptı. Örneğin Apple vardı, Jimcat falan vardı. 7-8x yaptı bunlar. Hopcat falan vardı, 5x falan yaptı. Yani 4x ile 8x arasında karlar verdi bunlar. Sepet şeklinde tüm projeleri değerlendirenler kâra geçti. Tabii ki yerinde sayanlar oldu veya zarar edenler de oldu. Ama sonuç itibariyle sepet şeklinde değerlendirseydiniz sadece 4-5 projeden maliyetinizi alıp ortalama 15 projeyi şu an bedavaya tutuyordunuz ve yükseliş geldiği zaman onlardan da ciddi karlar elde edebilirdiniz. Bu yüzden sepet yapmanın mantığı bu şekilde. Bu videoda da yine uzun zamandan beri yatay sabitlemiş veya bullish görünen, yani önümüzdeki süreçte yükselebilecek projeleri paylaşacağım. Bazılarını balina cüzdanlarından buldum, bazılarını kendim buldum. Aylardır tuttuğum projeler var burada. Aralarından bazılarını sizinle paylaştım. Riskli olan projeler var. Küçük miktarlarla ciddi karlar elde edebileceğiniz projeler var. Aynı zamanda orta risk, popüler ve önümüzdeki süreçte, yani piyasa yükselirse, Solana yükselirse ciddi potansiyel barındıran projeler var burada. Yine sepet şeklinde değerlendirilirse, kaybedince üzülmeyecek miktarlarla değerlendirilirse herhangi bir problem olacağını sanmıyorum. Bu projeler nereden alınır? Bunlarla ilgili videolar var YouTube'da. Onları izleyebilirsiniz. Video sonunda da buna değineceğim. Neden burada sepet yapıyorum? Çünkü burada daha fazla fırsat var. Burada hacim yüksek olduğu için risk barındırsa dahi ciddi fırsatlar oluyor. Örneğin gidip Twitter adresimi incelediğiniz zaman son bir hafta 10 günlük süreçte sadece Twitter'da sizinle paylaştığım projelerden 3x, 5x, 7x gibi karlar elde ettik. Eğer kripto para piyasasında kar elde edebilmek için bu piyasada işlem yapıyorsak fırsatları görmezden gelemeyiz. Yani ne demek istiyorum? Şu an sadece şu 10 günlük süreci değerlendirdiğimiz zaman merkezi borsalarda ciddi bir hareket görünmüyor. Zaten ciddi bir hareket olduğu zaman sizinle grafik ve analizleri paylaşıyorum. Ama fırsat neredeyse orada olmamız gerekiyor. Bu yüzden burada fırsat gördüğüm için burada paylaşım yapacağım. Daha sonra merkezi borsalarda da fırsat görsem orada yine daha önce yaptığımız gibi sepetler paylaşmaya devam edeceğim. Yani özetle isterseniz bunu görmezden gelin. Yani ben DEX'ten anlamam, DEX'le işim olmaz, riskli derseniz zaten değerlendirmeyin bunu. Ama fırsat istiyorsanız, risk olsa dahi ekranlara boş boş izlemek istemiyorsanız DEX tarafını öğrenmeniz gerekiyor. Bununla ilgili videolar var zaten YouTube'da. İzleyenler başarılı sonuçlar aldı. Eğer bilmiyorsanız o videolardan yararlanabilirsiniz. Şimdi burada market değerine bastığım zaman yüksek değerler üste gelecek. Örneğin burada MLG diye bir proje var. Bu ciddi anlamda yükseldi. Solana'da hype olduğu zaman ciddi anlamda yükseldi. Yüzlerce X yaptı. Tekrardan değerlendirme aşamasında olduğunu düşündüğüm için bu yüzden buraya ekledim. Bunun dışında Brainlet var. Bunu da sizinle 20 gün önce falan paylaşmıştım. Bu da 6x falan yaptı. Hızlıca 6x yapıp geri çekildi. Buradaki projeler hızlı hareket ediyor. Yani yükselirse kar aldınız, aldınız, alamadınız.
Anında karınız erir. Hatta 10x 20x yapmış projeden bile içeride kalma durumunuz olabilir. Bu yüzden burada kar almayı bilmek önemli. Ciddi anlamda burası disiplin gerektiriyor. Bu disiplini zaten size öğretiyor. Burada başarılı sonuç elde eden tüm piyasalarda, Forex'te, borsada, her yerde işlem yapıp başarılı sonuçlar alabilir. Çünkü burası ciddi anlamda insanın duygularını oynuyor. Bir proje hızlıca 5x, 10x yapıp açgözlülüğü tetiklediği için daha da fazla tutuyorsunuz. Böyle bir durumda da hızlıca düşüp eski yerine gelebiliyor. Yani burayı yönetebilen tüm piyasalarda tüm işlemlerini yönetebilir. Bu yüzden burası disiplin öğretmesi açısından değerli. Bunun dışında Kupsey var. Bu da Elon ile ilişkili. Elon kimdi? Pumpfun'ın kurucularından biri. Bununla ilgili projelerden ben ciddi karlar aldım. Kendi ismiyle bir tane projesi vardı. Ben ondan 200x falan aldım. Hatta bir günde 500x falan yaptı. Ben parça parça sattığım için 200x falan aldım. Aylarca tuttum bu projeyi. Yine sizinle paylaştığım bir balina cüzdanı vardı. O balina cüzdanından bulmuştum. Bir miktar atıp unutmuştum. Daha sonra tekrardan dönüp grafiği incelediğim zaman grafikte bullish bir hareket gördüm ve ben bir miktar daha ekledim. Bir iki gün sonra zaten bir günde 500x gibi bir mum geldi. Parça parça satıp ortalama 200x kar elde ettim bundan. Şu anda iyi duruyor. Şimdi grafiğini açacağım. Kar ettiğim proje Alon, yani kendi adıyla piyasada olan bir proje. Bu ise Alon ile ilişkili bir proje. Alon'dan ciddi kar elde ettiğim için onunla ilişkili projeleri de alıp sattım. Onlardan da ciddi karlar elde ettim. Sizinle birini paylaştım zaten. Baus diye birazdan göreceğiz onu da. O da geçenlerde mesela 10x falan kar getirdi. Ama satamadım. Geceye denk gelmişti. Ben de satış emri vermemiştim. Çünkü daha da fazla yükseğe gitmesini bekliyordum. Hızlıca 10x yapıp yerine geldi. Yine geçenlerde sizinle paylaştığım Return adlı proje. Bir iki gün önce paylaşmıştım. Dün 7x falan, şu an bile 4x karda. O da Alon ile ilişkili bir proje. Bu yüzden onunla ilgili projeleri bu ara değerlendiriyorum. Onlardan ciddi karlar elde edebiliriz. Şimdi buna geldiğim zaman dip bölgeden ortalama 50x falan yapmış. Ben bunu buralarda satın aldım. Yol boyunca sattım bunu. Tekrardan bu görünüm olunca hangi görünüm? Fincan ve kulp formasyonu var burada. Eğer çalışırsa buradan ortalama bir 30x daha yolu var bu projenin. Bu yüzden yeniden değerlendirdim. Yani şu bölgeyi aldığı zaman buradan ortalama bir 30x daha gidebilir. Alon ile ilişkili bu proje. Market değeri orta derecede bir yerde. Dex borsasında aldığınız projeler 1 milyon doların üstündeyse bunları orta ve üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz. 1 milyon üstünü gören bir proje daha da devam ediyor genelde. Yani bu projede grafik çalışırsa önümüzdeki haftalarda piyasada iyi giderse tabii ki, yani Solana falan çökerse hiçbir anlamı olmaz yaptığım analizlerin veya BTC çökerse hiçbir anlamı olmaz bunların. Piyasa iyi giderse bu proje ortalama 30x yapabilir. Tabii ki burada 3x 5x yaparsa İsteyen istediği gibi kar alabilir. Önemli olan sermayeyi yönetebilmek. Karlı olduğunuz projeden zarara düşmemek. Yani bir proje 2x, 3x yapıyorsa siz ondan kar almıyorsanız Bu kar almayla ilgili büyük bir problem. Market değeri 3-4 milyon civarında. Değeri yüksek olanlara daha fazla sermaye atılabilir bu aşamada. Bunun dışında mesela Neylong'lar. Keşke bunu önceden sizinle paylaşsaydım ama paylaşma mantığım ne? Tamamen sizinle projeleri paylaşırken kendim neyi aldıysam onları paylaşıyorum sizinle. Tabii ki riskli olanları sizinle paylaşmıyorum. Bu da neyi getiriyor? Çoğu zaman zarar ediyorum. Çoğu zaman da ciddi karlar elde edebiliyorum. Şimdi neden bunu paylaştım? Ben bunu şuralarda falan satın aldım. Buralarda sattım. Yani bir miktar kar elde ettim. Şu an tekrardan ekledim. Neden tekrardan ekledim? Bu eğitim videosu değil. Bununla ilgili videolar çektim. Yani bir proje yükselmeden önce neler yapabilir bunları anlattım. Onları da izleyebilirsiniz. O videolarda bazı modeller var. Geçen de hatta sizinle birini paylaştım. Başarılı bir şekilde o da çalıştı. Yani grafikler üzerinde bazı yapıları gördüğünüz zaman satın aldığınızda ciddi karlar elde edebilirsiniz. Şu an bunu niye sizinle paylaştım? Burayı incelediğimiz zaman eğitim videosu olmadığı için fazla üstünde durmayacağım. Sadece niye tekrardan ekledim bunu göstereceğim. Gördüğümüz üzere burada bir impuls hareketi var. Ardından fiyat nereye giriyor? Bir pullback aşamasına giriyor. Yani yatay süreç geçiriyor buradan. Devamında buradan çıktığı zaman ciddi bir hareket gelebilir buna. Proje de fena değil. Bu yüzden market değeri yüksek olsa da bir miktar yükselmiş olsa da örneğin şu bölgelerde paylaşsaydım daha iyi olabilirdi. 2x yapmış mesela. Yine de değerlendirilebilir bir proje olduğunu düşündüğüm için paylaşıyorum bu aşamada. Bunun dışında Solana var. Bu da Pump Fun'la ilişkili bir proje. Bunlar da ciddi yükselişler yapıyor. Pump Fun veya Alon'la ilişkili projeler. Pump Fun'daki ilk kedi temalı projelerden ama son süreçte yükseldi. 10x falan yaptı. 100 bin dolardan 1 milyon ve üzerine geldi. Yine de değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Çin meme projelerinden biri var burada. Grafiği de fena durmuyor. Uzun zamandan beri tutuyorum bunu. Önümüzdeki süreçte bu da ciddi bir hareket yapabilir. Bunun dışında bir iki gün öncesinde paylaştığım bir proje vardı. Retre diye. O da 3x falan yaptı. Wealth de ona benzer bir proje. Uzun zamandan beri takibimde bu da. Grafikte de fena durmuyor. Yine Rız aynı şekilde bir meme projesi. Bunun da grafiği fena değil. Bundan da 7-8x aldım ama ciddi anlamda hızlıca düşüşe geçti. Yeniden ekledim buna. Bu yüzden dahil ettim bu sepete. Joby bunu zaten Twitter'da sizinle paylaştım. Eğer grafik hedefi çalışırsa 30x ile 50x arası yapabilir bu projede. Ondan sonra Real var burada. Bunun da topluluğu fena değil. Balina cüzdandan bulmuştum bunu. Geçenlerde ciddi yükseliş yaptı. Bu da daha sonra hızlıca düşüşe geçti. Yani bunlar hareketli proje. 3x 5x yapınca kar aldınız aldınız. Alamadıysanız genelde bunlar düşer. Eğer günlük pumpsa, yani bir günde böyle 3x 5x yapıyorsa o eski yerine geri gelecektir. Zaten bu 3 hareketli bizim için. Impulse bir geri çekilme yaşıyor. Son dip bölgeye. Yani diyelim ki 100 dolardan 1000 dolara gitti. Buradan 1000 dolardan tekrardan Pullback aşamasını yapıp 100 dolar, 100 dolara gelmese bile 200 dolar civarına geliyor. Yani pullback aşamasında ciddi bir çöküş yaşıyor. Bu yüzden geçici bir pumpsa hemen kar alıp yine neyi bekleyebilirsiniz? Çıktığı bölgeye gelmesini tekrardan eklemek için 3. hareketin devamı için bekleyebilirsiniz. Bununla ilgili videolar yaptım. Yani örneğin şunu açtığım zaman birinci hareketimiz bu şekilde geldi. İkinci hareketimiz pullback hareketi, geri çekilme. Üçüncü hareketin de bu şekilde gelmesini bekleyebiliriz. Bu süreç gördüğümüz üzere 2024 Ağustos ayından beri burası için bir geri çekilme, pullback aşaması diyebiliriz. Yani proje diyelim ki şu şekilde bir pump yedi, günden bahsediyorum. Uzun süreçte de uygulanabilir bu. Diyelim ki günlük şu şekilde 0 bölgesinden 100 bölgesine geldi. Tekrardan şu şekilde gelip bu bölgelere gelecektir. Zaten burada eklediyseniz buralarda kar alıp tekrardan buraya geldiğinde şu bölgeden ekleyip 3. hareketi bekleyebilirsiniz. Bununla ilgili videolar yaptım. Bunları bilmek önemli çünkü bodoslama almayacaksınız bu bilgiyi öğrendiğiniz zaman. Yani bu projede de 3. hareketin gelmesini bekleyebiliriz. Ama gördüğümüz üzere pullback aşaması ciddi zaman almış. O zaman 3. hareketin de gelmesi ciddi zaman alabilir. Tabii ki bu genel piyasanın gidişatıyla ilgili veya projenin gidişatıyla ilgili. Örneğin geçtiğimiz haftalarda ciddi bir pump yaşadı. Burada da şurada bahsettiğimiz hareketin mini hali var. Mini hali görünüyor. Nasıl yani? Şunu görürsek şu mumu biraz daha düşük zaman dilimine gidersem, örneğin bir günlüğe geldiğim zaman az önce anlattığım şey burada yaşanmış. Şöyle impulse 1, 2 nereye geliyor? Yine demand bölgesine. Arz ve talep videoları var YouTube'da. Onları da izleyebilirsiniz. Gördüğümüz üzere talep bölgesine geliyor. Yine ne yapıyor? 3, 1, 2, 3. Impulse, pullback, impulse. Ne yapıyor yine? Nereye gelmiş? Mumun orta bölgelerine. Ne yapabiliriz bunda? Şu şekilde. Bunu FVG videosunda anlattım aslında. Smart Money ile ilgili. Gördüğümüz üzere mesela burada Fibonacci'yi çekebiliriz. Ama ciddi bir hareket olduğu için Fibonacci bile yetişmiyor burada. O zaman ne yapabiliriz? Daha düşük zaman dilimine gidebiliriz. 4 saate geldim şimdi günlükten. İlk hareket impulse. Daha sonra pullback aşaması. Ne gerçekleşiyor burada? Bir yatay süreç. Çizersek şu şekilde gördüğümüz üzere bir yatay süreç, ardından bunu gördüğünüz zaman proje tam çıkış yapmadan önce nasıl tespit edebilirsiniz bunu? Bunu da hacimle yanaştığım zaman örneğin şu bölgeyi, şuradaki hacim, şu bölgede küçük hacim artışları olmuş. Ama asıl hacim artışı nerede gerçekleşiyor? Şu bölgede. Gördüğümüz üzere bunu gördüğümüz zaman işte projenin pump zamanı geldi yorumunu yapabiliriz. Bunların hepsini anlattım aslında. Bazı modeller var, onları anlatmadım. Onları da sonra inceleriz. Örneğin geldiğim zaman buraya zaman dilimi ayı seçtim. Şu an Gördüğümüz üzere yapı daha net bir şekilde göründü. 1, 2, 3. Yani bu proje ciddi bir pump yiyebilir. Üçüncü dalga geldiği zaman örneğin şuradan şuraya çektiğimiz zaman 65x yapabilir. Ortalama dersek ne yapabilir? Çizgi grafiğe gittiğim zaman, incelediğimiz zaman burada ne görünüyor? Bullish bir hareket. Boğa bayrağı çalışırsa bu ortalama 30 ile 50x arasında, 30 ile 65x arasında bir yükseliş gerçekleştirebilir bu proje. Gördüğümüz üzere hacim artışı da olmuş. Şurada tamamen ölü proje aylarca. Burada ne gerçekleşmiş? Açarsam zaten geçenlerde 10x 20x civarı yapmıştı. 40 binden 600 civarına gelmiş. Yani 10-15x yapıp neye girmişti? Pullback aşamasına girmişti. Hem minör yapıda, iç yapıda bir impulse pullback hareketi var. Hem de ana yapıda, daha dış yapıda, genel çerçevede 1, 2, 3 hareketim var burada. Yani bu modelleri aslında sizinle paylaşmıştım. Daha da netleştiririz bunları. Yine Pepe Diamond'a gidersek Shrek gibi o da aynı şekilde bir impuls hareketi var. Ciddi bir impuls hareketi var. Şu an pullback aşamasını yaşıyor. İkinci impuls gelirse bundan da ciddi karlar alabiliriz. Ama zaman gerektiriyor olabilir. Bir de piyasanın genel durumu önemli. Sinif var burada örneğin. Bunu da sizinle paylaşmıştım. Aylarca yataya sabitlemişti. 4x falan kar verdi bu bize. Bir haftada 4x falan yaptı. Ama halen açarsam şu an 3 günlük zaman dilimindeyim. Bir haftaya gideceksiniz. Bir aya gideceksiniz. Geçmişi varsa projenin tek tek inceleyeceksiniz. Ayrıca burada ne var? Açtığım zaman line var veya işaretli çizgi. Bunu seçeceğim. Bunu açtığım zaman gördüğümüz üzere proje aslında yatayda bu bölgede şu 715 ile 66 civarında ne yapmış? Aylarca zaman geçiriyor burada. Yani bu tarz projeler patladığı zaman fena patlıyor. Açarsam haftayı burada daha net bir şekilde görünüyor. Nasıl bir hareket var? Tamamen yatay bir hareket. Ben sizinle şurada falan paylaştım. Yine 4x civarı yapmıştı diye hatırlıyorum. Yine hacim analizinde öğrendiğimiz gibi ne gerçekleşiyor burada? Gördüğümüz üzere marabuzu mumu ciddi hacimli şekilde gelmiş. Ondan sonraki düşüşler nasıl gerçekleşiyor? Hacimsiz, hacim görünmüyor. Yani bu impuls hareketi ise bu da bizim için geri çekilme hareketi. Tekrardan bir hacim artışıyla ciddi bir çıkış gerçekleştirebilir. Yine hedefimiz neresi? Daha önceki videolarda anlattığım gibi Fibonacci'den yararlanabiliriz bu aşamada. 7 milyon ile 12 milyon arası diyebiliriz. Veya yeni bir yüksek yapmasını hedefleyebiliriz. Burada 3 milyon civarında. Onun dışında BAOS var. Az önce bahsettiğim gibi 100x yaptı bu. Satamadım. Diğer cüzdanımdaydı. Geçenlerde de 10x yaptı. Yine satamadım. Bu da Pump.fun'ın ilk bond olan token'ı. Yani aslında hiçbir şey ifade etmiyor ama Pump.fun'ın ilk token'ı olduğu için insanlar Alon yükseldiği gece buna da saldırdılar tabiri caizse. Ben burada 3-4 tane cüzdanım var. Örneğin Birinde daha riskliler, birinde az riskliler, birinde sadece Solana. Bu şekilde diğer cüzdanımda olduğu için ben de o gece Alon'a kilitlendiğim için zaten 100x, 200x mum bir anda gelmişti. Ben de 1M'de takip ediyordum projeyi. Neyse ben sattım bunu, 200 milyon dolar civarında sattım. Dönüp bir girdiğimde Baus'ta 100x civarı yapmıştı. Yani halbuki görsem onu anında satardım, satamadım. Aldığım yere geldi. İnanılmaz ama gerçek. Yani 100x yapmış projeden 2x bile kar alamadım. Geçenlerde yine 10x yaptı. Yine geceye denk geldiği için yine satamadım. Yine kar alamadım. Ama grafiği de fena durmuyor. Önümüzdeki süreçte Alon yükselirse, Solana yükselirse bu da ciddi bir pump yiyebilir. Ama hızlı olmanız gerekiyor. Takip etmeniz gerekiyor bu projeleri. Az önce bahsettiğim sebeplerinden dolayı. Bunun dışında Raptor var. Bunu sizinle paylaşmıştım. 250-300 civarında zararda. Ama grafiğine gittiğim zaman yine burada neyi görüyoruz? Zaten hemen anladınız. Daha da düşük zaman dilimine gidebilirim. Şuraya geldiğim zaman eğer üst bölgeye çıkış gerçekleştirirse ciddi kar verebilir bu proje. Yani mesela dipten ekleseydiniz 3-4x almıştınız. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Neye göre? Grafik görünümlerine göre, sizinle paylaştığım modellere göre. Sosyal medya hesabına gittiğiniz zaman proje paylaşımlara devam ediyorsa, grafikte de size anlattığım modeller varsa değerlendirilebilir projeler. Bunun dışında Mitch var. Grafiğine geldiğim zaman bunda inanılmaz bir sıkışma görünüyor. Yani patlarsa fena patlayabilir bu proje. Zaten geçtiğimiz aylarda örneğin şuradan şuraya çektiğim zaman 200x yapmış bu da. Yani bir hafta içinde daha da düşük zaman dilimine gitsem bir iki gün içinde 200x yaptı. Ama halen hangi bölgede çizgi grafiğe gittiğim zaman gördüğümüz üzere inanılmaz bir sıkışma var burada. Patlarsa bu proje fena patlar. Yine bir iki günde ciddi karlar verebilir. Gördüğümüz üzere zaten buradan çıkacak gibi duruyor. Ben de bunu tutuyorum aylardır. Şu bölgede satmadım örneğin bunu. Tutmaya devam ediyorum. Patlayacak gibi duruyor. Yine de belli olmaz elbette. Özetle yüksek market değerine sahip olanlara daha yüksek miktarlar, düşük olanlara daha düşük miktarlar atılabilir. Tamamen riskli bunlar. Buna göre değerlendirmenizi yaparsınız. Yani birçoğuna sıfırlanacak gözüyle bakmanız lazım. Bunların sözleşme adresini yorumlar bölümüne yazacağım. Oradan incelersiniz. Burada Dex borsası ile ilgili videolar var. Bunları sırasına göre izlerseniz zaten nasıl alıp satabileceğinizi, nerede alıp satabileceğinizi, nerede alıp satmanız gerektiğini, paylaştığım balina cüzdanlarını ve balinaları nasıl takip edersiniz, bu videoları izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.